Tohum Sanatı'nın değerli takipçileri, biz bugün sizlere bu sıkıntılı dönemi nasıl eğlenceli hale getirebiliriz onun hakkında biraz sohbet edelim istiyoruz.
O kadar güzel bir konuya değinmişsin ki şu, şu dönemde insanlar evlerde kalmaktan çok sıkıldılar. Yeri geliyor pazara bile gidemiyoruz, ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. Bizler bu sayede evlerimizde yetiştirmiş olduğumuz bitkiler sayesinde sebzelerimizi gönül rahatlığıyla sofralarımızda tüketebiliyoruz.
Şu an görmüş olduğunuz bitkilerimiz daha önceki videolarımızda kendimiz tohumdan yetiştirdiğimiz bitkilerimiz. Sizler de bu dönemde kendi balkonunuzdan rahatlıkla bu bitkileri yetiştirebilir ve tüketebilirsiniz.
Evet, bunun için çok kısa ve öz maddelerimiz var. Biraz torfumuz, biraz suyumuz.
Ve tohum sanatından almış olduğunuz yüzde yüz yerli tohumlarımız.
Evet, bunların üçü birleştiğinde gördüğünüz şahane sebzelerimiz ortaya çıkıyor. Bu sayede de gönül rahatlığıyla tüketebiliyorsunuz. Bu yüzden ülkemiz için, sağlığımız için evde kalın.
Kendimiz için, sağlığımız için evde kalın.